Şimdi sizleri ceviz satışıyla sektöre giren ve zamanla ülkemizin yöresel tatlarını Avrupa'nın kalbine taşımış büyük bir başarı hikayesiyle tanıştırıyoruz. Hikayemizin kahramanı Asiye Çiçek, bir yandan lezzetli mi lezzetli yöresel tatlarımızı sizlere tanıtırken, diğer yandan da başarısının sırrını siz değerli seyircilerimize aktaracak. Hemen lafı hiç uzatmadan mikrofonumuzu şirket sahibi Asiye Hanım'a uzatıyoruz.
Ben Asiye Çiçek, yirmi yıl önce Türkiye'den Hollanda'ya gelin olarak geldim. Geldiğim zamandan beri birçok işlerde çalıştım. iki bin on yediden itibaren doğal el yapımı ürünlerin Instagram üzerinden satışına başladık. Ve bütün Hollanda'dan bütün Avrupa'ya bu ürünlerin kargosunu yapıyoruz. Sizlerin evine, sofrasına kadar doğal ürünleri sizlere gönderiyoruz. Üç çocuk annesiyim. Üç erkek evladım var Allah bağışlarsa. Mümkün olduğunca kendi özümüzü, kültürümüzü hem yemek olarak hem maddi manevi koruyarak çocuklarımıza da bunu öğreterek ömrümüzü devam ettirmek istiyoruz.
Asiye Hanım, gıda ürünü olarak yöresel tatları seçmenizdeki amaç nedir?
Her şeyin ayrı bir özelliği var ama yemek kültürü de e, gitgide azalıyor maalesef ki. Şimdi burada yetişen çocuklar pindikaas saha, hastalıkla büyüdükleri için e, bizim çocuklarım, çocukluğumuzda yediğimiz lezzetleri tanımıyorlar, bilmiyorlar. Mesela en basitinden bir katı pekmez. Sadece üzüm ve sudan oluşan yapılan bir pekmez, kesinlikle hiçbir katkı maddesi, koruyucusu yok. Bunun lezzetini istiyorum ki Avrupa'da yetişen bütün yeni nesil bunu tatsın, bilsin istiyorum. O yüzden daha çok böyle unutulmaya yüz tutmuş eski anneannelerimizin, babaannelerimizin tarifiyle yapılan lezzetleri yeni nesle bunları tanıtmak, onların da bunları bilmesini istiyorum.
Peki firma olarak bir gününüzün nasıl geçtiğini öğrenebilir miyiz?
Sabahın erken saatlerinde işbaşı yapıyoruz. Bütün sipariş listelerini önce, önceden çıkartıp hazırlıyoruz ve müşterilerimizin istediği doğrultusunda özenle, nasıl kendimize nasıl ürün gelmesini istiyorsak o şekilde büyük özen ve titizlikle istediğiniz ürünlerin listesinden hazırlayıp paket yapıp günün sonunda o paketlerinizi kargoya veriyoruz.
Asiye Hanım, müşterileriniz ürünleri nasıl temin edebilirler?
Ceviz Dünyası bildiğiniz üzere yüzde doksan online satış üzerine devam ediyor. Bazı müşterilerimiz gıda, özellikle gıda maddelerini görerek almak istediklerinden dolayı böyle gördüğünüz gibi buraya bir showroom hazırladık. Randevusuz istediğiniz zaman hafta içi gelip ürünlerin hem aynen Türkiye'de olduğu gibi tadına bakarak, görerek alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Size böyle bir kolaylık da hazırladık.
Bu kadar çok çeşidin belirlenmesi zor olsa gerek. Müşterilerinize sattığınız yöresel ürünleri neye göre belirliyorsunuz?
Bu işe başladığımızda ilk kuruyemiş olarak başladık ama her geçen gün ürün yelpazemizi genişlettik. Ara ara sosyal medyadan anketler yaptım. Ee, Türkiye'de olup da burada bulamadığınız, özellikle istediğiniz ürünler var mı diye. Ee, sizin istekleriniz doğrultusunda e, bu ürünleri getirttirdik Türkiye'den. İşte kuru yemişinden tutun da e, doğal el yapımı salçalara kadar, el yapımı fabrikasyon olmayan lokumlardan tutun da baharatlara kadar Türkiye'den aldığınız bütün ürünleri Ceviz Dünyası'nda ve Ceviz Dünyası'nın showroom'unda bulabilirsiniz.
Peki bu ürünler ne kadar doğal?
Ürünleri seçerken özellikle ürünlerin doğal, el yapımı olmasına çok dikkat ediyoruz. Önce de bahsettiğim gibi babaannelerimizin yaptığı tarifle yapılan ürünleri tercih ediyoruz. Sera meyvesi sebzesi değil de bahçe sebzesi, kimyasal gübre değil de normal doğal gübrelerin kullanıldığı ürünleri stoklarımızda bulundurmaya azami derecede gayret ediyoruz. Öncelikle kendim ve çocuklarıma yediremeyeceğim hiçbir ürünü ben müşterimin satışına sunmuyorum. Geliyor ürünler, bakıyoruz, test ediyoruz. Eğer bizim onayımızdan geçerse, geçtiği takdirde satışa sunuyoruz. Edirne'den Kars'a kadar hangi memleketin neyi meşhursa onu getiriyoruz. Antep'in salçası meşhur, Antep'in Antep fıstığı meşhur. Antep'ten birçok ürünümüz var. Ee, mesela Kars'tan kuşburnu geliyor. Ee, Aydın, Nazilli'den el yapımı reçeller, el yapımı salçalar, el yapımı sirkeler geliyor. Ee, tazelikte ve e, lezzette kesinlikle garanti veriyoruz. E, bizden alışveriş yaptığınızda hiçbir şekilde pişman olmayacaksınız. E, müşterilerimiz alıyor, memnun oluyor, eşine dostuna tavsiye ediyor. E, öylelikle şükürler olsun. Burada müşterilerimize de çok çok teşekkür ediyorum. Onların sayesinde bugün Ceviz Dünyası bu konumda. İnşallah onların da desteğiyle daha güzel işler ortaya çıkarmak istiyoruz. Ürünleri e, nerenin neyi meşhursa ayarlayıp Türkiye'den e, Hollanda'ya getiriyoruz. E, bunlar hem Türkiye'de Sağlık Bakanlığı'ndan, Tarım Bakanlığı'ndan bütün onayları, analizleri yapılıyor. Hollanda'ya geldiği zaman burada da bütün analizleri, onayları yapılıyor. Gerisini bize bırakıyorsunuz. Biz aynen sizin kendi nasıl e, özen gösteriyorsanız biz de aynı o incelikte, o özenle ürünlerinizi paketleyip kargolara teslim ediyoruz ve o ürün elinize geçip ondan memnun kalana kadar da ürünümüzün arkasında sizin destekçiniz oluyoruz.
Evet, sıra geldi bu lezzetli mi lezzetli yöresel tatların tanıtımına. Asiye Hanım çocukları gibi gördüğü ürünleri bize tanıtırken titizliği ve detaycı yaklaşımı gözümüzden kaçmıyor.
Türkiye'ye gittiğimiz zaman en çok alışveriş yaptığımız şeylerden bir tanesi de lokumlardır. Ee, biz müşterilerimizi bu zahmetten kurtarmak adına İstanbul'un en güzel atölyelerinde el işçiliğiyle, el ile yapılan lokumları Sizler için hazırlattırıyoruz ve buraya getiriyoruz. Bu lokumlarda kesinlikle glikoz kullanılmıyor. Normal pancar şekeriyle yapılıyor ve fabrikasyon değildir. Dediğim gibi tazelik her zaman bizim tazelik ve lezzet birinci derecede dikkat ettiğimiz hususlar. Siz de bu konuda yüzde yüz memnun kalacaksınız. Türkiye'ye gidemeyenler için buraya küçük bir Mısır çarşısı atmosferi yaratmaya çalıştık. Bunların hepsini bakın burada nar çiçeği gülü var. Sonra top Yasemin çayı var böyle. Tomurcuk gül, Isparta tomurcuk gülü var arkadaşlar. Bunların hepsini özenle seçiyoruz ve buradan sizlere yolluyoruz. Kuru meyveleri de doğal olarak ilaçlanmadan, raf ömrü uzatılacak hiçbir madde katılmadan hazırlanıyor. Malatya salkım üzümden tutun da Maraş salkım üzümüne kadar ürün yelpazemiz oldukça geniş, çeşitli. Kars'tan kuşburnu kurusuna kadar bakın arkadaşlar. Hoşaflık kayısılara kadar tatlı ve ekşi olmak üzere her çeşidimiz internet sitemizde vardır. Yöresel lezzetlerde Avrupa'nın öncüsü olmaktan gurur duyuyoruz. Sizin istekleriniz doğrultusunda el yapımı köy ürünü olan reçel çeşitlerimizi de stoklarımıza ekledik. Reçellerden tutun da el yapımı sirkelere kadar, el yapımı yağlara kadar ve hazır çekilmiş olan tahinlere kadar bütün ürünleri internet sitemizden bulabilirsiniz. Limon reçeli, kivi reçeli, portakal havuç reçeli, ıhlamur, hatta lavanta reçelimiz bile, el yapımı lavanta reçelimiz bile stoklarımızda şu anda mevcuttur. Temiz gıda tüketmeye önem veriyorsanız, doğal yöresel ürünler tercih ediyorsanız Ceviz Dünyası tam doğru adres sizler için. Meyve kurularımız da tamamen organik, raf ömrü uzatılacak hiçbir madde katılmadan e, kurutuluyor ve geliyor. Hoşaflık kayısı çeşitlerimizle, e, sonra iğde çeşitleri, hurma çeşitleriyle hepsini bulabilirsiniz. Bakın burada yeni çilek kurusu geldi. Bunu da yoğurtlarınıza katarak kahvaltılarınızda ya da ara öğünlerinizde atıştırmalık niyetine tüketebilirsiniz. Ekstra şeker içermez. Sadece meyvenin kendi natürel şekeriyle kurutulmuştur. Baharat çeşitlerimize gelince de aklınıza gele- gelecek bütün baharat çeşitleri var. Mesela kajun baharatı, bu patatese, tavuğa, balığa çok güzel yakışıyor. Tane sumak ile çay yapıp bağışıklığınızı güçlendirebilirsiniz. Konya'dan çiçek bamya var ki bunun lezzeti inan anlatılmaz, sadece tadılır. Kayısı çeşitlerinde de çok iddialıyız. Türkiye'nin birinci kalite en iri boy jumbo kayısıları sadece Ceviz Dünyası'nda satışta.
Böylesine güzel bir sunum üzerine son olarak seyircilerimize ne söylemek istersiniz?
Hollanda'nın Haarlem şehrinden Ceviz Dünyası online ve e, showroom olarak satışını devam ettirmektedir. Türkiye'deki aradığınız lezzetleri bulmak istiyorsanız ister telefonunuzdan online olarak ister de gelip showroom'umuzdan görerek alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz.